Vazife bitti, sana veda geldim kızım. Ankara'ya dönüyorum. Hakkında ne söylerlerse söylesinler inanmam. Bir müfettiş ancak gözüyle gördüklerine inanır. Sen melek gibi bir kızsın. Böyle şeyler yapamazsın.
Abi, niye köyümüzden kaçar gibi gidiyoruz? Bari öğretmenimi Allah'a ısmarladık deyip elini öpeyim.
Allah'a ısmarladık kızım.
Abi nereye gidiyoruz? Ne olur konuşsana.
Samsun'a Hüseyin.
Ben öğretmenimi çok özleyeceğim.
Ben de ama bu köyden gitmemiz lazım.
Sizi istasyona kadar götüreyim hanımefendi. Yolumun üstü, ben de Samsun'a gidiyorum.
Çok teşekkür ederim, eksik olmayın.
Dönmeyecek misin oğul?
Dönmek için bir sebep kaldı mı artık?
O ne hal Şükrü Hoca? Ne olacak, ağlıyorum işte.
O da bizim dağımızdır. İnmesek de, çıkmasak da, o da bizim dağımızdır. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Orada bir ev var uzakta. O ev bizim evimizdir. Yatmasak da, kalkmasak da, o ev bizim evimizdir.
Dur Memduh! Dur diyorum! Siz burada kalın, ben yaralıya bakayım.
Galiba siz bahsettiği doktorsunuz değil mi?
Evet.
Kız kardeşim bana sizden uzun uzun bahsetmişti. Benim yüzümden köyde adı az kalsın kötüye çıkacaktı.
Kardeşim Lale Hanım mı?
Evet. Ama ona layık bir abi değilim ben. Yanlış arkadaşlarla dostluk kuran sonunda böyle olur işte. Kaç defa söyledi ama dinlemedim. Evvelki akşam da onu görmeye gelmiştim. Gerisi malum.
Kumandan bey, ben ilk tedavisini yaptım. Kan durdu, yarası pek mühim değil. Hastaneye götürün, mermiyi çıkarsınlar.
Peki doktor bey.
Doktor bey, bana bakıp da kız kardeşim hakkında karar vermeyin.
Sen hiç merak etme.
Beni gördüğünüzde lütfen söylemeyin.
Söylemeyeceğim.
Hayrola doktor, nereye böyle?
Okula tamire gidiyorum.
Ne tamiri canım?
Biraz sabredin, anlarsınız. Lale, senden özür dilemeye geldim. Affet beni Lale. Meğer ben ne budalaymışım.
Memduh yakalandı demek. Sağ mı?
Sağ. Keşke dün gece bana söyleseydin. Kardeşini jandarmaya vereceğimi, yoksa onun suçundan dolayı senden vazgeçeceğimi mi sandın? Cevap ver bana Lale.
Belli olmazdı insan o anda ne yapacağı.
Seni çok kırdım. Zamanla beni affedecek misin?
Zannederim Murat.
Artık hiç ayrılmayacağız. Seni çok mesut etmeye çalışacağım.
Ben de seni Murat.
Müfettiş hanımı istasyona bırakıp geliyorum.
Orada bir ses var uzakta, o ses bizim sesimizdir. Duymasak da, tınmasak da, o ses bizim sesimizdir.
Davulcu çal çal, davulcu çal, yaşantımıza sevinci sal. Davulcu güm güm, davulcu güm, seslendir dahi bu gördüğüm. Bayramlar kutlu olsun, daha nice yıllara, mutluluklarla yönel, bol ışıklı yollara. Davulcu çal çal, davulcu çal, yaşantımıza sevinci sal. Davulcu güm güm, davulcu güm, seslendir dahi bu gördüğüm. Kahraman atalarım bu toprakta yatmakta, davulun gümbürtüsü ruhları uyarmakta. Davulcu çal çal, davulcu çal, yaşantımıza sevinci sal. Davulcu güm güm, davulcu güm, seslendir dahi bu gördüğüm. Dur dur şurada, dur dur!
Ne o, istasyona gitmekten vaz mı geçtiniz?
Hayır doktor, senin arabanla gidersem istasyona bir türlü varamayacağımı anladım da. <laughs> Şu minibüs nasıl olsa o tarafa gidiyor, bırakır beni.
Orada bir ev var uzakta. O ev bizim evimizdir. Yatmasak da, kalkmasak da, o ev bizim evimizdir. La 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 la.